Samsun Tabip Odası insan haklarına, bölgesel ve uluslararası hukuka saygıyla İstanbul Sözleşmesi'ne bağlıdır. Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi'nin yürürlükte kalması ve uygulanması için Samsun Tabip Odası olarak tüm gücümüzle ısrarcı olmaya devam edeceğiz. Yok hükmündeki fesih işlemine karşı Samsun Tabip Odası hala yürürlükte olan İstanbul Sözleşmesi'ne bağlı kalmaya ve bu sözleşmenin tüm hükümlerinin uygulanması için çalışacaktır. İstanbul Sözleşmesi bizimdir, vazgeçmiyoruz.